Şimdi söz sırası Saadet Partisi grubundadır. Saadet Partisi grubu adına ilk söz Ankara Milletvekili Mesut Doğan'a aittir. Sayın Doğan, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlarken bir tespitte bulunmak isterim. Siyasette güzel konuşmak, iyi konuşmak, etkili konuşmak başarı getirebilir. Ama siyasette başarıyı devamlı kılacak olan en değerli özellik iyi dinleyebilmektir. Çünkü dinleme kabiliyetini doğru kullanmayanlar her zaman gitmeye mahkumdurlar. İşin gerçeği, meclise ilk girdiğimizde ilk eleştireceğim nokta şu kürsünün bulunduğu nokta idi. Nedeni ise bu şu anda konuşma yapmakta olduğumuz kürsü tam merkezde değil. Ama sonrasından bir incelik olduğunu düşündüğüm için bu noktayı eleştirmekten vazgeçtim. Düşündüm ki herhalde İktidar Partisi mensupları, İktidar Partisi milletvekilleri duyma ve dinleme yetilerini ciddi manada kaybettikleri için daha rahat duyabilsinler diye onlara yakın konuldu diye düşündüm. Şimdi bütçeyi konuştuğumuz bir dönemde bile iktidar milletvekillerinin kaç kişiyle burada bulunduklarına her zaman şahit olduğumuz için bunu söyleme ihtiyacı hissettim. Arkadaşlar, malumunuz bir hafta önce Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcımız ve Kocaeli Milletvekilimizi burada yapmış olduğu konuşma sonrasında geçirmiş olduğu rahatsızlığın akabinde kaybettik. Allah mekanını cennet etsin, makamı âli olsun. Gerçekten o gün mecliste konuşmayı hep beraber dinlemiş olduk. Ve aynı zamanda o konuşma icra edilirken İktidar Partisi mensuplarının çıkartmış olduğu gürültüye de şahitlik etmiş olduk. Ben bir haftadır gerçekten o çıkartılan gürültünün ne anlama geldiğini ve neden gerçekleştiğini bir türlü anlayamadım. Çünkü Hasan Bitmez arkadaşımız o gün yapmış olduğu konuşmada herhangi bir iddiada bulunmadı. Herhangi bir öngörüde de bulunmadı. Sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu konuşmaları ve AK Parti'nin yapmış olduğu icraatleri burada tekrarladı.
Buna rağmen neden rahatsız olduğunuzu biz anlayabiliyoruz. Ama bunu gerçekten bu salonda bulunanlar o gün anlayamadılar. Siz istiyorsunuz ki biz yanlış yapalım, günah işleyelim ama yanlışımız konuşulmasın, görülmesin, bilinmesin. Hatta öyle bir hale gelinsin ki bazen siz de yanlışımıza ortak olun, siz de günahımıza ortak olun. Bakın buradan net bir şekilde ifade ediyorum. Biz Saadet Partisi olarak bu anlamda bakış açımız yanlış yapana ve yapılana göre değişmez. Yanlışı kim yaparsa yapsın yanlıştır. Yanlışı AK Parti yapsa da yanlıştır, CHP yapsa da yanlıştır, Saadet Partisi yapsa da yanlıştır. Yanlışı Türk de yapsa yanlıştır, Kürt de yapsa yanlıştır. Ne demek istiyorum? İsraf yanlış mı? Yanlış. İsrafı köprü inşa ederken yapsanız da yanlıştır, cami inşa ederken israf etseniz de yanlıştır. Hırsızlık yanlış mı? Yanlış. Öyleyse hırsızlığı yapan kişi sarhoş da olsa yanlıştır, hırsızlığı abdestli bir insan yapsa da yanlıştır. Hırsızlığı yapan benim adamımsa sahip çıkarım anlayışı bizim inancımızda ve kitabımızda asla olamaz. Hatta hafiften espri olsun diye söylüyorum. Hırsızlığı yapan bir kişi sarhoş ise onun affedilme ihtimali vardır ama hırsızlığı yapan kişi abdestli ise affedilme ihtimali yoktur. Bunu böyle görmek, böyle anlamak, böyle bilmek lazım. Peki ben bunu niye söylüyorum? AK Partili arkadaşlara seslenerek söylüyorum. Yanlış yaptınız, yanlış. Bu ülkede gönlünde Filistin sevgisi olan insanlarımızı oyunu alıp iktidara geldiniz fakat Filistin davasına ihanet ettiniz. Filistin'i yalnız bıraktınız. Filistin'i sahipsiz bıraktınız. Şimdi bu kürsüye çıkıp hep beraber İsrail'i lanetliyoruz. İsrail'e laf söylüyoruz. Ama bunun bir anlamı yok ki. İsrail'e hiçbirimizin kızma hakkı yok. Çünkü İsrail cibiliyetinin gereğini yapıyor. İnancının, sapık inancının gereğini yapıyor. Suçlu olan tarihin sırtına yüklemiş olduğu sorumluluğun gereğini yerine getirmeyenlerdir. İnancının gereğini yapmayanlardır. Şimdi bizim insanımız özellikle ama özellikle iktidarın Filistin'e sahip çıkmasını beklerken bırakın Filistin'e sahip çıkmayı, biz İsrail'e giden gemi sevkiyatını bile durdurmaktan aciz kaldık.
Bunları sizi kışkırtmak için söylemiyorum. Bunları polemik olsun diye söylemiyorum. Biz Saadet Partisi olarak AK Parti bu ülkenin faydasına bir adım attığında onu ayakta alkışlamaktan asla gocunmayız. Ama bu ülkenin aleyhine bir adım attığınızda da bu meclisi size dar etmekten asla çekinmeyiz. Düşünebiliyor musunuz? Buraya çıkan arkadaşlarımız çıktı, Filistin adına neler yapıldığını söylüyorlar, anlatıyorlar. Ne yapılmış? Amerika'ya yalvarmışız, İsrail'i durdurun diye. Bu nasıl bir zavallılıktır? Bu nasıl bir acziyettir? Bu nasıl bir aşağılık kompleksidir? Biz Türkiye'yiz. Biz dünyaya 1000 yıl adalete hakim kılmış bir medeniyetin varisiyiz. Filistin'de 40 bin insan katledildi. Biz hala laf yapıyoruz, laf edebiyatı yapıyoruz. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bakın, bu olayların ilk başladığı dönemde 12 Ekim tarihinde hep beraber bütün partilerin ittifakıyla bir bildiri yayınladık ve bildirinin merkezinde bütün dünyaya dedik ki biz Filistin'in yanındayız. Bu muhteşem bir görüntüydü. Akabinde 18 Ekim tarihinde biz Saadet Partisi olarak bir grup önerisi verdik. Dedik ki bütün dünyanın dikkatini çekmek için Gazze'de yaşananların yerinde tespiti için bir heyet oluşturalım. AK Parti reddetti. Ve gerekçe olarak dedi ki burası sivil toplum örgütünün yapması gereken işlerin yapılacağı yer değil. Ama ne oldu? Aradan bir hafta geçti. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Filistin başlığıyla bir toplantı yaptı. Ve o toplantıda Gazze'ye bir heyetin gönderileceği bütün kamuoyuyla paylaşıldı. Bir hafta bekledik, ses çıkmadı. Sonra 3 Kasım tarihinde Saadet Gelecek Grubu olarak biz Mısır'a gittik. 4 günlük çalışma yaptık. İçeriğine girmiyorum zaman olmadığı için. 7 Kasım günü döndük. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'ndan arandık. Dediler ki 20 Kasım 25 Kasım arası bir heyet oluşturulup Gazze'ye gönderilecek. Siz de katılır mısınız? Dedik ki katılırız. Aradan bir ay geçti. Ne arayan var ne soran var. Derya Hanım keşke burada olsaydı. 20-25 Kasım arasında gidilecek denildiği halde gidilmediği gibi hiçbir açıklamada yapılmadı. Bu anlamda Filistin'e destek sadece lafla olmaz. Tekrar ediyorum, ben AK Parti'ye gönül veren bütün insanların, bütün insanlarımızın yüreğinde Filistin sevgisi olduğunu biliyorum. Ama buna rağmen neden fiili bir adım atılmadığını soruyoruz.
Bunu bir tarafa koyduktan sonra konumuz olan özelleştirmeyle ilgili de bir şey söylemek isterim. Belki de mecliste olan bütün partilerin ve bütün milletvekillerinin AK Partili veya AK Parti hükümeti hakkında ittifakta bulunacakları bir konu varsa o da satma kabiliyetlerinin çok güçlü olduğuna dairdir. Gerçekten satmayı iyi beceriyorsunuz. Düşünün, düşünün 2002 tarihinden itibaren her şeyimizi sattık. Sigara fabrikalarını sattık, şeker fabrikalarını sattık, limanlarımızı sattık. Elde ettiğimiz para ne kadar? 63,4 milyar dolar. Onu bugünkü değer üzerinden hesapladığımız zaman karşılığı 1 trilyon 840 milyar demektir. Lütfen rakama dikkat edin. 23 yıl boyunca her şeyimizi sattık. Kazandığımız para 1 trilyon 850 milyar.
Sayın Doğan, lütfen tamamlayın.
Sadece 17 aylık faize vereceğimiz para demektir. Böyle bir ülke iflah olabilir mi arkadaşlar? Vallahi bu size ayıp olarak yeter, günah olarak yeter. Son söz. İktidara gelmek için milli görüşün 35 yıllık birikimini sattınız. İktidarda kalmak için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 100 yıllık birikimini sattınız. Şimdi iktidar ömrünüzü uzatmak için bu ülkenin teminatı ve geleceği olan gençlerin geleceğini satmak istiyorsunuz ki buna asla ve asla müsaade etmeyeceğimizi ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Doğan, teşekkür ediyorum.